Abdülkerim Bardakçı'ya şöyle bir mesaj vermek istiyorum. Bak Abdülkerim Bardakçı, sen benim canım, kanım, milli takım oyuncum. Canımsın sen benim. Tamam mı? Senin elini ittiğin oyuncuyu dikkatli izleyince kendinde utanmışındır. Arkanda seni alkışladıktan sonra müdahalede kolunu itiyorsun. Tekrar hatırlatıyorum. İttiğin oyuncu İlkay değil. Mesut Özil değil. Bu çocuk da onlar gibi yurt dışında yetişmiş ama milli takımı seçmek için Almanya'dan İtalya'ya transfer olmuş bu çocuk. Bu senin genç kardeşin. Sen ona uzanan eli kolu kıracaksın. Yoksa ona uzanan eli kolu biz kırarız. Bak öyle söyleyeyim. Tamam mı? Sen orada o eli kolu kıracaksın. Kenan'a uzanan. Tıpkı geçen sene benim senden beklediğim Fenerbahçe Galatasaray maçında Ferdi ile kavga ettikten sonra Almanya maçındaki görüntünüzü ben istiyorum. Sen abilerisin. Kenan'ı, Arda'yı sen koruyacaksın. Tamam mı? Bak tekrar söylüyorum, bu çocuk İlkay gibi Almanya'yı seçebilirdi. Mesut gibi Almanya'yı seçebilirdi. Bizi seçmiş. İtalyanların Del Piero'su olmuş. Bu takımdaki en değerli iki gençten biri, daha 20 yaşında, yeni 20 yaşına basıyorlar. Yapmayın ya.